Şey zaten şey bak daha iyi temizle. Fırça yapma. Hı. Dön dön dön. Dön kızım dön. Bunlar gelirler. Makineyi de bakan koyuyorlar ama alışıyorlar yani adam olursa. Tabii. Dön dön. Çiğdem dön. Kızım dön. Valla onlar hiç, siz hepiniz de gelmişler, ne dönüyorlar ne bırakıyorlar. Tüh.
He, doğru.
Hiç bırakmazlar yani öyle gösterin gidin.
Öyle bir çektim.
Evet.
Dilber teyze bizim Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı bir kurum. Bölgedeki üreticilerimizi desteklemeye çalışıyoruz. Onların işlerini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Sizin de basında videonuzu gördük. 20 tane mal baktığınızı gördük.
He, aynen.
Elinizle sağıyorsunuz. Sayın Bakanımız da bunu gördü.
Sağ olasınız, var olasınız.
Bakanımızın selamı var size. Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza.
Teşekkürler. Siz de selam söyleyin.
7'den 77'ye bütün üreticilerimizi desteklemek adına bunu size hediye ediyoruz bakanımız adına.
Sağ olasınız. Beyimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Ama malcılığı bırakmadım. Hiçbir yokluk da görmedim. Kimseye de muhtaç olmadım. Çoluk çocuğum da çok şükür akıllı çalışıyorlar herkes işinde. Allah razı olsun. Benim çocuklarım da akıllı elə. Hani ya şey değiller, çalışıyorlar.
Allah bağışlasın. Gençlere hayvan...
Görünüyorlar yani ticareti bekliyorlarsa yapsınlar.
Tamam, çok sağ olasın.
Bakanımıza çok çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Her zaman bizim başımızda eksikliği olmasın. Şimdi benim hayvanlarım 21 tane. Gebeler, doğurmamışlar. Birazını da kestireceğim tabii. Daha bakmışım, beslemişim. Erkek danalar. 3 tane. Vallahi şimdi süt belli ki hiç yok. Bir tane doğurmuş danası emi. Bir tane de gebe biraz sağıyorum işte günlük. Yine 10 kilo oluyor. Sağmayla rahat sağılıyor, tez sağılıyor. Elinden daha geç sağılıyor.
Sağ olsun.
Başkanım sağ olsun, var olsun.
Biz bizim
Bizi düşünmüşler.
ben de hem Sayın Bakanımıza hem Dilber teyzeye hem de makinenin temininde bize destek veren GAP İdaresi Başkanımız Hasan Maral Başkanıma teşekkür ediyorum.